Nasılsınız?
Var. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bugün çok güzel bir mekanda açılışımız var.
Ne güzel sizi görmek. Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Şahane bir açılış, bereketli bir açılış. Dışarıda çok güzel yağmur yağıyor. Artık sonbaharın geldiğinin habercisi. Ee, biz de Lizbon'da bu geceyi keyifle izleyeceğiz. Sonrasında da Lizbon'da sahnelere devam edeceğim. Ben de Lizbon ailesinin e, fertlerinden biri oldum. E, her hafta burada sahnede olacağız.
Yine her zamanki gibi çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hemen soralım, nasıl hazırlandık efendim bu gece? Ne kadar sürdü hazırlanıp buraya geldiniz?
Ee, çok uzun sürmedi. Ben hızlı hazırlanıyorum. Ee, eskiden canlı yayınlara yetişmek için çok fazla o tecrübem, gerek makyajım olsun, gerek kıyafetlerim olsun. Ee, Rise Vanessa'nın e, kıyafetleri zaten çok fazla uğraştırmaya gerek duymuyor. Hemen e, güzel bir şekilde hızlıca hazırlandım.
Genelde fazla bekletmiyorsunuz herhalde.
Ben hiç bekletmem, beklerim genelde. Hani hep derler ya erkekler kadınları bekler, ben de öyle değil. Ben yani gidiyoruz dedikten beş on dakika sonra kapıda olabilenlerdenim. Hızlı hazırlanırım.
Erkekler kadınları beklerken biraz böyle sinir olabiliyor bazen. Siz de erkekleri beklerken sinir oluyor musunuz?
Yok, olmuyorum. Yani erke- kadınları beklerken sinir olan erkeklere sinir oluyorum.
Evet.
Çünkü e, kadınların hazırlanma süresi kendilerine göre değişebiliyor. Her şeye sinir olan erkeklere sinir oluyorum. Sinir olmasın erkekler. <laughs>
Güzel bir yazı da geride bıraktık. Nasıl geçti yaz?
Yaz çok güzel geçti. Antalya, Bodrum sahnelerle. Tatil çok yapamadım ama ben işi tatil olarak gördüğüm için keyifli iş için gittiğim yerlerde denize de girdim. Keyifli vakit de geçirdim. Güzel bir yazdı.